Bütün kalbimle seviyorum.
Uzak Şehir 29. bölüm ikinci fragmanıyla geri dönüyor ve bu dönüş sıradan bir dönüş değil. Bizi bekleyen yeni sezonda her sahne, her nefes geçmişin karanlık gölgeleriyle dolu olacak. Cihan ve Alya nihayet tüm engellere, tüm baskılara rağmen yeniden birbirlerine döndüler. Konağa adım attıkları o an yalnızca bir kavuşma değil, aynı zamanda herkes için yeni bir savaşın başlangıcıydı. Birbirlerine duydukları aşk, yıllardır bastırdıkları hislerle birleşip adeta bir fırtına gibi patladı. Ama onlar biliyorlardı. Bu kararın bedeli çok ağır olacaktı ve yine de birbirlerinden vazgeçmemeye kararlıydılar. Fakat bu aşkın zaferi, Sadakat'in gözünde büyük bir felaketin ilk kıvılcımıydı. Alya'nın Kanada'ya gitmemesi onun için bir ihanetti. Sadakat, kalbindeki öfkeyi saklamadan bu aşkın önüne set çekmek için elinden gelen her şeyi yapmaya başladı. Ve Cihan, annesine karşı gardını almaktan hiç çekinmedi. Böylece bir annenin sadakati ile bir oğlun aşkı arasında acımasız bir savaş başladı. Aynı anda Mine cephesinde yükselen öfke Sadakat'inkinden farksızdı. Tehditlerinin hafife alındığını gören Mine, Alya'ya karşı içindeki hırsın ateşiyle harekete geçti. Onu yok etmek için planladığı hamle sadece Alya'yı değil, kendisini de geri dönüşü olmayan bir sona sürükleyecekti. Fakat Mine, bu planın bedelinin ne kadar ağır olacağını henüz bilmiyor ve sonra geçmişten gelen karanlık bir gölge, İkmel. Uzun zaman sonra hapisten çıktı ve özgür kaldığı o ilk an tüm öfkesini Cihan'a yöneltti. Onu yok etmek için hazırladığı plan ilk darbede boşa çıktı. Ama bu başarısız saldırı yeni, çok daha tehlikeli bir savaşın başlangıcı oldu. Cihan artık yalnızca aşkı için değil, hayatta kalmak için de savaşmak zorunda. Çünkü düşmanları çoğaldı ve her biri geçmişin en karanlık sırlarını silah gibi taşıyor. Bu sırlar arasında en büyüğü ise Boran. Boran'ın ölümü başından beri gizemlerle doluydu. Yeni sezonda çok sayıda flashback sahnesiyle Boran'ın geçmişiyle yüzleşeceğiz. Hatta bir sahnede Cihan'ın Boran'ı bıçakladığını göreceğiz. Ve bu sahne sadece bir anı değil, her şeyi değiştirecek bir itiraf gibi olacak. Alya ile Cihan öğrendikleri bu gerçeklerle sarsılacak. Tüm düşünceleri altüst olacak ve bu yeni bilgiler onları yeniden zorlu, karanlık bir sürecin içine sürükleyecek. Boran gerçekten öldü mü? Yoksa herkes büyük bir oyunun parçası mıydı? Onun gerçek yüzü ortaya çıktığında hiç kimse artık eskisi gibi olmayacak. Bu arada Aşk ve ihanet başka cephelerde de çatışıyor. Şahin ile Nare'nin gizlice evlenmesi Albor ailesinde adeta bir deprem yaratıyor. Naren iki aile arasında sıkışıp kalıyor. Ve sonunda öyle ağır bir bedel ödüyor ki bu sadece onun değil, herkesin hayatını değiştiriyor. Şahin'le olan ilişkisi büyük bir krize giriyor ve saraydan kovulması olayları daha da alevlendiriyor. Zerrin'in bebeğinin aslında Kaya'nın çocuğu olduğunun ortaya çıkması bardağı taşıran son damla oluyor. Kaya'nın dünyası yıkılırken İpek'in onu bırakmayı reddetmesi daha karanlık gelişmelerin habercisi oluyor. Bu sır açığa çıktığı anda tüm dengeler paramparça olacak ve tüm bu karmaşanın ortasında Alya ile Cihan sonunda aşklarını herkese ilan ediyorlar. Ama bu mutluluk sadece fırtına öncesi bir sessizlik gibi. Çünkü İkmel'in planları onları büyük bir felakete doğru sürüklüyor. Geçmişten gelen sırlar, gün yüzüne çıkan ihanetler, bitmeyen intikamlar, hepsi bir araya geldiğinde uzak şehirde hiç kimsenin hayatı eskisi gibi olmayacak. Bu defa aşk ile nefret, sadakat ile ihanet, hayat ile ölüm arasında sadece incecik bir çizgi var ve o çizgi her an yok olmak üzere. Hazır olun. Çünkü bu sezonda sadece karakterler değil, siz de nefesinizi tutarak izleyeceksiniz. Uzak Şehir 29. bölüm ikinci fragmanıyla geri dönüyor ve bu dönüş sıradan bir dönüş değil. Bizi bekleyen yeni sezonda her sahne, her nefes geçmişin karanlık gölgeleriyle dolu olacak. Cihan ve Alya nihayet tüm engellere, tüm baskılara rağmen yeniden birbirlerine döndüler. Konağa adım attıkları o an yalnızca bir kavuşma değil, aynı zamanda herkes için yeni bir savaşın başlangıcıydı. Birbirlerine duydukları aşk, yıllardır bastırdıkları hislerle birleşip adeta bir fırtına gibi patladı. Ama onlar biliyorlardı. Bu kararın bedeli çok ağır olacaktı ve yine de birbirlerinden vazgeçmemeye kararlıydılar. Fakat bu aşkın zaferi, sadakatin gözünde büyük bir felaketin ilk kıvılcımıydı. Alya'nın Kanada'ya gitmemesi onun için bir ihanetti. Sadakat, kalbindeki öfkeyi saklamadan bu aşkın önüne set çekmek için elinden gelen her şeyi yapmaya başladı. Ve Cihan, annesine karşı gardını almaktan hiç çekinmedi. Böylece bir annenin sadakati ile bir oğlun aşkı arasında acımasız bir savaş başladı. Aynı anda Mine cephesinde yükselen öfke Sadakatinkinden farksızdı. Tehditlerinin hafife alındığını gören Mine, Alya'ya karşı içindeki hırsın ateşiyle harekete geçti. Onu yok etmek için planladığı hamle sadece Alya'yı değil, kendisini de geri dönüşü olmayan bir sona sürükleyecekti. Fakat Mine, bu planın bedelinin ne kadar ağır olacağını henüz bilmiyor ve sonra geçmişten gelen karanlık bir gölge, İkmel.
Uzun zaman sonra hapisten çıktı ve özgür kaldığı o ilk an. Tüm öfkesini Cihan'a yöneltti. Onu yok etmek için hazırladığı plan. İlk darbede boşa çıktı. Ama bu başarısız saldırı yeni, çok daha tehlikeli bir savaşın başlangıcı oldu. Cihan artık yalnızca aşkı için değil, hayatta kalmak için de savaşmak zorunda. Çünkü düşmanları çoğaldı ve her biri geçmişin en karanlık sırlarını silah gibi taşıyor. Bu sırlar arasında en büyüğü ise Boran. Boran'ın ölümü başından beri